N B A'de normal sezonun sonuna geldik. Fırtına gibi geçen bir sezonun ardından şimdi sırada herkesin beklediği playoff'lar var. Daha ilk turdan çok çetin birçok seri izleyeceğiz. Takımlar buraya nasıl bir form durumuyla geldi? İlk tur eşleşmelerinde hangi unsurlar belirleyici olacak? Şimdi sizden bir beğeni rica edelim ve N B A'in en güzel döneminde bizi neler bekliyor? Hep beraber bir göz atalım. Oklahoma City Thunder, New Orleans Pelicans. Top çalma ve blok istatistikleri. Oklahoma City Thunder ligin en kusursuz yeniden yapılanma süreçlerinden birini geçiriyor. Muhtemelen yılın koçu seçilecek Mark Daigneault yönetiminde sezonu elli yedi galibiyet ve yirmi beş mağlubiyetle tamamlayarak Batı Konferansı'nı lider bitirdiler. Bu takımın geçen sezon konferansını onuncu sırada tamamladığını ve yaş ortalamasının yirmi üç nokta dört olduğunu hatırlatalım. Shai Gilgeous-Alexander harika bir sezon geçirdi. M V P ödülünün en önemli üç adayından biri, geçen sezon sakatlığı yüzünden oynayamadıktan sonra Chet Holmgren bu sene geri döndü ve oyunun iki tarafında da Thunder'ın tam olarak ihtiyacı olan her şeyi getirmeyi başardı. Jalen Williams bu sezon biraz daha gelişti. Lu Dort ise özellikle oyunun savunma kısmında bekleneni yaptı. Bu sezon beklentilerin altında kalan tek isim Josh Giddey'ydi. Fakat o da özellikle Shai'in olmadığı dönemde tekrar formunu yakaladı. Thunder altmış yirmi ikilik derece yaptığı iki bin on iki iki bin on üç sezonundan sonra bir kez daha ilk sırayı almayı başardı. O sezon ilk turu geçmişler fakat ikinci turda tecrübeli Memphis onları rahatça elemişti. Bu sezonda benzer bir senaryo izleme ihtimalimiz oldukça yüksek. Belki ilk turu geçebilirler fakat devamında Clippers Mavericks serisinden gelenle oynayacaklar. Playoff tecrübelerinin az olması mutlaka onlara bir sorun yaratacaktır. O K C'yi enerji ve gençlik ateşiyle tanımlıyoruz. Bu sezon ligde en fazla blok yapan ve top çalan takımlar. İkisini de aynı sezonda gerçekleştirmeyi başardılar. Bu kurtlar sofrasında ayakta kalabilmeleri için normal sezonda savunmadan devşirdikleri bu enerjiyi playoff'a da yansıtmaları şart. Bu genç düo normal sezonda herkesi şaşırttı. Playoff vakti bir sürprize daha imza atıp atamayacaklarını merakla bekliyoruz. Denver Nuggets, Los Angeles Lakers. Jamal Murray'nin performansı. Denver Nuggets'ı çok fazla anlatmaya gerek yok. Geçen yılın şampiyonu bu sezona da kaldığı yerden devam ediyor. Oldukça rahat bir şekilde elli yedi galibiyet yirmi beş mağlubiyetlik bir derece elde ettiler. Nikola Jokic yeniden olağanüstü bir performans sergiledi ve bir kez daha M V P ödülüne göz kırpıyor. Jamal Murray arada sakatlıklarla uğraşsa da iyi bir sezon geçirdi. Michael Porter Junior sağlıklı görünüyor. Aaron Gordon ve K C P ise rutin performanslarını bu sezonda sürdürdüler. Denver'ı playoff vakti bekleyen en büyük tehlike sınırlı rotasyonları. Reggie Jackson, Christian Braun ve Peyton Watson'dan belli bir katkı alıyorlar fakat bu katkının ne kadar yeterli olduğu şüpheli. Artık şampiyon olmuş bir takımın kalbine ve tecrübesine sahipler. Takım sağlıklı kaldığı sürece hem Batı'nın hem de N B A'in zirvesinin en büyük adayı. Lakers'ın sezonu ise tam bir sürat treni gibiydi. İnişler, düşüşler derken All-Star sonrasında yakaladıkları formla kırk yedi otuz beşlik bir derece elde ettiler ve sekizinci sıradan play-in oynadılar. Play-in maçında deplasmana Pelicans'ı geçip Nuggets'la eşleştiler. LeBron yirmi birinci sezonunda insanlık dışı performansını sürdürmeye devam etti ve sezonu yirmi beş nokta yedi sayı, yedi nokta üç rebound ve sekiz nokta üç asist ortalamalarıyla tamamladı.
Anthony Davis de sağlıklı bir sezon geçirerek müzmin sakat söylemlerini boşa çıkardı. Austin Reaves sezon başında geçen sene yarattığı etkinin altında ezildi fakat sonlara doğru o da toparladı. D'Angelo Russell takas dedikodularının gölgesinde bir iyi bir kötü, dengesiz bir oyun ortaya koydu. LeBron son bir şarkı söyleme niyetinde ama ilk turda geçmeleri gereken kale oldukça zorlu. Nuggets geçen sezon konferans finalinde Lakers'ı dört sıfırla süpürmüştü. Bu sezon karşılaştıkları üç maçta yine Denver kazandı. Lakers'ın Denver'a karşı aldığı son galibiyet için iki bin yirmi iki yılının Aralık ayına kadar gitmek gerekiyor. Artık herkesin malumu Jokic'i durdurmak diye bir kavram yok. O ligin en güçlü Batman'lerinden biri. Onun yanına bir Robin eklendiği zamansa Denver'ın nasıl bir seviyeye çıktığını en iyi bilen takımlardan biri Lakers. Geçen sezon oynadıkları seride Jamal Murray ikinci ve üçüncü maçta otuz yedişer sayı atmış ve seriyi otuz iki nokta beş sayı ortalamasıyla tamamlamıştı. Onun gösterdiği performans sayesinde Lakers rotasyonunu değiştirmek zorunda kalmıştı ve neredeyse D'Angelo Russell'ı oynatamayacak duruma gelmişti. Lakers'ın kısa savunması geçen sezona göre pek bir yol kat etmedi ve hala oldukça zayıf. Jamal Murray de kendi ortalamalarına yakın bir performans gösterdiği takdirde çok da yakın geçmeyen bir seri izleyebiliriz. Tabii ki Kral LeBron James'e söyleyecek sözleri olacaktır ama ne kadar yeterli olacak izleyip göreceğiz. Minnesota Timberwolves Phoenix Suns top kayıpları. Minnesota Timberwolves bu sezon elli altı yirmi altılık derecesiyle otuz dört senelik kulüp tarihinin en iyi ikinci derecesini yakalamış durumda. Geçen sezon Rudy Gobert takasından dolayı yaşadıkları hayal kırıklığı bu sezon tamamen tersine döndü. Gobert yeniden yılın savunmacısı seviyesine çıktı ve bu sene Minnesota'nın açık ara ligin en iyi savunması olmasında büyük rol oynadı. Karl Anthony Towns ve Anthony Edwards ise All-Star seçildi. Kanat rotasyonunu McDaniels ve Kyle Anderson'ın tamamlaması da takıma ciddi bir fiziksellik katıyor. Veteran Mike Conley sezon boyunca ondan beklenen A bir rolünün altını çok iyi doldurdu. Son olarak Naz Reid'den de yılın altıncı adamı performansı gelince harika bir sezon geçirdiler. Son bölümde Karl Anthony Towns'un sakatlığı canlarını sıktı ama o da playoff'a yetişmeyi başardı. Karşılarında ise en son tercih edecekleri Phoenix Suns'ı buldular. Neden en son tercih edecekleri ona birazdan geleceğiz. Phoenix Suns'ın sezonu oldukça inişli çıkışlı geçti. Sezon başında yaptıkları Bradley Beal hamlesiyle yeni bir süper üçlü oluşturmuşlardı fakat normal sezonda kurdukları bu süper üçlünün o kadar da iyi olmadığını gördük. kırk dokuz galibiyet otuz üç mağlubiyetle altıncı sırada kaldılar. Devin Booker ve Kevin Durant artık onlar için standart sayılacak iyi birer sezon geçirdi. Grayson Allen'dan beklentilerin çok üstünde bir katkı aldılar. Keza Eric Gordon da yaşına göre oldukça iyi bir sezon geçirdi. Nurkic ise son yıllardaki trendin aksine sağlıklı kalarak yetmiş altı normal sezon maçı oynadı ve son yedi sezondaki en yüksek maç sayısına ulaşmayı başardı. Takas döneminin sonunda yaptıkları Royce O'Neale hamlesinden de fena katkı almıyorlar. üç tane skor makinesini aynı takımda toplayınca doğal olarak ligin en iyi on hücumundan da biriler. Sürpriz olansa savunma tarafında en azından ortalamanın üzerine kalmış olmalarıydı. Oyun kurucu Devin Booker deneyinden de sınıra yakın bir geçer not aldılar. Ancak bu deneyin asıl sonuçlarını playoff'ta göreceğiz.
Aslında bu serinin bir ön sürümünü pazar gecesi izlemiştik. Normal sezonun son maçında iki takım karşı karşıya geldi ve Suns Minnesota'yı rahat bir şekilde geçmeyi başardı. Böylece bu sezon oynadıkları üç maçın üçünü de Suns kazanmış oldu. İşte bu yüzden Phoenix, Minnesota'nın belki de en istemediği rakip. Üstelik bu maçların hepsinde çift taneli farkla kazanmışlardı. Suns'ın Minnesota'ya ters geldiği aşikar. Özellikle Suns'ın üç yıldızının da orta mesafe uzmanı olması Timberwolves'un savunma kurgusunu oldukça zorluyor. Serideki en kritik istatistiklerden biri ise top kayıpları. Minnesota normal sezonda en çok top kaybeden yirmi ikinci, Phoenix ise yirmi beşinci takımdı. Mike Conley dışında iki takımda da saf guard diyebileceğimiz neredeyse kimse yok. Yaşlı Conley'nin de ne kadar oynayabileceği şüpheli. Top yönlendiricilere oldukça fazla baskı yapılan, düşük asist ve bol top kaybı olan bir seri izleme ihtimalimiz yüksek. Bu top kayıplarını hangi taraf sınırlandırabilirse seride bir adım öne geçecektir. Minnesota iki bin üç iki bin dört sezonu harici ilk turun ötesini hiç göremedi. Her ne kadar o takımdan çok fazla oyuncu kalmasa da Suns iki bin yirmi bir yılında final oynamıştı. Kevin Durant'in tecrübesi de eklenince ufak da olsa daha avantajlı görünen taraf onlar. Amerikalıların en taze süperstarı Anthony Edwards'ın nasıl bir performans göstereceği oldukça kritik, yakın geçmesi beklenen bir seri daha. Los Angeles Clippers, Dallas Mavericks. Rol oyuncularının katkısı. Clippers sezon başında büyük bir kumar oynayarak James Harden'ı takıma katmıştı. Bu sezon gösterdikleri performansla o kumarı şimdilik kazandıklarını söyleyebiliriz. elli bir otuz birlik dereceleriyle Batı Konferansı'nı dördüncü sırada tamamladılar. Özellikle Aralık ayının başından All-Star'a kadar geçen dönemde ligin en iyi takımlarından biri olmayı başardılar. Kawhi Leonard, Paul George ve James Harden aynı takımda buluşunca sürpriz olmayacak bir şekilde ligin en verimli hücum takımlarından biri oldular. Westbrook'un bench'e geçmesi ve oradan Norman Powell'la beraber getirdikleri katkı da bu hücum seviyesinin korunmasına oldukça yardımcı oldu. Asıl şüphe savunmalarının nasıl olacağına yönelikti. Son bir ay ve ilk bir aydaki kötü dönemlerini bir kenara bırakırsak savunmada da hiç fena gözükmediler. Şu an için en büyük problemleri Kawhi'nin sağlık durumu. Leonard yıllar sonra oldukça sağlıklı bir yıl geçiriyor derken normal sezonun sonunda bir sakatlık yaşadı. O sakatlığın etkisinin ne kadar büyük olduğu bu seri için de belirleyici olacak. Özellikle Clippers'ın onun oynamadığı gecelerde gösterdiği kötü performansta düşününce Kawhi'nin sakatlığı bu seriye limon sıkabilir. Dallas'ın sezonunu ise ikiye ayırmak gerekiyor. P J Washington ve Daniel Gafford'ı takıma kattıkları dokuz Şubat gününün öncesi ve sonrası. Dallas dokuz Şubat'a kadar ligin ortalama takımlarından biri olarak gözüküyordu ve yazın yatırım yaptıkları Grant Williams'dan hiç verim alamıyorlardı. dokuz Şubat sonrası ise Dallas çıktığı otuz bir maçın yirmi dördünü kazandı ve sezonu elli galibiyet otuz iki mağlubiyetle tamamlayarak Batı'da beşinciliğe yerleşti. Kyrie ve Doncic bir senenin ardından doğru oyunu oturttu ve birlikte iyi bir kimya yakaladılar. Doncic sezonu otuz üç nokta dokuz sayı, dokuz nokta iki rebound ve dokuz nokta sekiz asist ortalamalarıyla M V P seviyesinde tamamladı. Kyrie ise uzun zaman sonra ilk kez tam bir sezon boyunca kendini basketbola verdi ve oldukça iyi bir sezon geçirdi. İyi bir çaylak sezonu geçiren Dereck Lively'nin yanına Daniel Gafford eklemesi de yapılınca Dallas kendileri adına son yıllardaki en güçlü beş numara rotasyonuna sahip oldu. P J Washington'ın hücumda olmasa bile savunmada takıma getirdiği fiziksellik Dallas'ın yıllardır hasretini çektiği kanat savunmacısı rolünün de aldığının dolmasına yardımcı oldu. Geçen sezon Euroleague'de harikalar yaratan Dante Exum'un çift yönlü katkısı ve Derrick Jones Junior'ın atletizmiyle verdiği ekstra destekle eklenince Dallas hiç de fena olmayan bir nüve yakaladı. Bu playoff'lara da ligin en formda takımlarından biri olarak giriyorlar. Los Angeles Clippers ve Dallas Mavericks iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir playoff'larında ilk turda eşleşmişti. İki serinin de en iyi oyuncusu Luka Doncic'ti ancak seriyi kazanan Clippers olmuştu. İki sezonluk aranın ardından bu iki takım bir kez daha ilk turda karşı karşıya. Kadrolarını ve sezon içinde farklı sekanslarda çıktıkları seviyeyi düşününce bu serinin ilk turun en keyifli serilerinden biri olacağı kesin. Bu eşleşmedeki en belirleyici unsur tabii ki süper yıldızların performansı olacak. Doncic ve Kawhi başta olmak üzere Kyrie, Paul George ve James Harden'ın nasıl bir performans sergileyeceği serinin kaderini belirleyecek. Ancak bu seride farkı yaratacak önemli maddelerden biri de rol oyuncularından gelecek katkı. Muhtemelen yakın geçecek bir seride X faktörü olacak oyuncular çıkartmak oldukça önemli. Örneğin artık bench oyuncusu sayılan Westbrook'un ya da son iki ayı formsuz geçiren Tim Hardaway Junior'ın özel performanslar göstereceği maçlar izleme ihtimalimiz mevcut. Topu domine etmeyi seven yıldızlara sahip iki takımdan diğer oyuncularından daha fazla katkı alan taraf bir adım önde olacaktır. Dallas'ın form durumu ve rotasyonun daha geniş olması onları seride bir adım öne koyuyor. Boston Celtics, Miami Heat. Celtics'in dış şut yüzdesi. Boston'ın bu sezon ne yaptığını sadece rakamlarla anlatmayı deneyelim. Celtics altmış dört galibiyet on sekiz mağlubiyetle N B A'in en iyi derecesine sahip. Doğu Konferansı'nda en yakın rakibine on dört galibiyet fark attılar. Ligin açık ara en verimli ve en iyi hücumuna sahipler. Aynı zamanda savunma verimliliğinde de ikinci sıradalar. Sezon başında Jrue Holiday ve Porzingis hamlelerinden muazzam bir verim aldılar ve tüm taşlar artık yerine oturmuş durumda. Bu playoff'a da Denver'la beraber en büyük favori olarak giriyorlar. Geçtiğimiz sezonlarda yaşadıkları hayal kırıklıklarını tecrübeye dönüştürmeyi başarabildilerse onları durdurmak pek kolay olmayacak. Boston'ın iyi bir hücum gecesi geçirdiğini genelde dış şut yüzdesinden anlıyoruz. Maç başına on altı nokta beş üçlük isabeti bularak bu alanda ligin zirvesindelerdi. Aynı zamanda yüzde otuz sekiz nokta sekiz ile bu üçlükleri ligde en verimli kullanan ikinci takım konumundalar. Koç Mazzulla'nın beş dışarıda sisteminin iyi işleyebilmesi için bu üçlüklere oldukça ihtiyaçları var. Miami Heat geçen sezon Celtics'i yaşattıklarından sonra bir kez daha korkulu bir rüya olma peşinde. Ancak bu sezon o enerjiyi bir türlü yakalayamadılar ve playoff'larda baş gösteren o meşhur baş belası takım özelliğinden biraz uzak görünüyorlar. Jimmy Butler'ın sakatlığını da düşününce bu sefer Celtics'e karşı pek bir şansları olmayacak gibi. Erik Spoelstra hatırına bir maç kazanacaklardır ama daha fazlasını çıkarırlarsa tüm ligi şaşırtmayı bir kez daha başaracaklar. New York Knicks, Philadelphia seventy-sixers. Jalen Brunson'ın asist miktarı. New York uzun yıllardır hayalini kurduğu süper yıldız performansını Jalen Brunson'da buldu. Sezon boyunca önemli sakatlıklarla boğuşmalarına rağmen son gün Doğu Konferansı'nın ikinci sırasını almayı başardılar. Son otuz sezonda bunu başarabildikleri sadece iki sezon var. İlki iki bin on iki iki bin on üç yılında gelmişti, diğeri de bu sezon geldi. Takas döneminin en büyük hamlelerinden biri olarak takıma O G Anunoby'yi kattılar ve takım tam kadroya yakınken inanılmaz iyi gözükmüştü. Fakat o dönemde talihsiz bir şekilde Julius Randle'ı sakatlığa kurban verdiler.
Günün sonunda Knicks bir şekilde suyun üzerinde kalmayı başardı. Bu sezonun en büyük mimarı Jalen Brunson'ın geldiği seviyeyi artık anlatmaya gerek yok. O ligin en değerli oyuncularından biri. Onun sürüklediği New York takımı da tam bir baş belası. Ligin en fiziksel oyununu oynayan, en inatçı ve en sert takımlarından biriler. Rakibi Philadelphia ise Miami'ye karşı oynadığı zorlu bir play-in maçı sonrası yedinci sırayı kaptı. Sezon ortasında Embiid'in yaşadığı sakatlık sonrası doğal olarak korkunç bir düşüş yaşadılar. Çok iyi bir sezon başlangıcına rağmen Embiid'den yoksun kalınca takım darmadağın oldu. Embiid'in sakatlığının playoff'u da etkileyeceğinden korkuyorlardı ancak korkulan olmadı ve Embiid sezonun bitimine yedi maç kala sahalara döndü. Onun dönmesiyle birlikte Philly de fabrika ayarlarına geri döndü. Tyrese Maxey en çok gelişme kaydeden oyuncu ödülünü almaya çok yakın olduğu muazzam bir sezon geçirdi. Tobias Harris ise yine o büyük kontratının altında ezildiği vasat bir sezonu geride bıraktı. Belki Embiid geri döndü ama takımda çok kritik bir tutkal rolü olan Melton sezonu kapadı. Sezon ortasında takıma Buddy Hield'ı katarak rotasyonu güçlendirdiler fakat yine de kendileri adına son yılların en zayıf kadrosuyla playoff'a giriyorlar. Sezon başında bu iki takımın iki yedi eşleşmesinde karşı karşıya geleceği söylense çoğu insan şaşırmazdı fakat ikinci sıranın Knicks, yedinci sıranın Sixers olacağı söylense herhalde bazılarını şaşırtabilirdik. Bu sezon oynadıkları dört maçın üçünü New York kazandı. Üstelik bunlardan biri altı Ocak'ta Embiid'in de oynadığı ve Knicks'in otuz altı sayı farkla kazandığı bir maçtı. Bu seriyi kazanmak isteyen takımın rakibin süper yıldızını sınırlaması şart. Mitchell Robinson'ın dönüşüyle birlikte New York'un en güçlü olduğu alanlardan biri beş numara savunmacıları oldu. Tabii ki Embiid'i durdurabilmek oldukça zor ama Hartenstein ve Mitchell Robinson'ın sert oyunu sakatlıktan yeni dönmüş Joel Embiid'i oldukça zorlayacaktır. Diğer yandan Philadelphia'nın kadrosunda iyi bir kısa savunmacısı bulunmuyor ve durdurmaları gereken oyuncu Jalen Brunson olacak. Normal sezonda onu kimsenin kolay kolay durduramadığını gördük. Logoda hatta neredeyse tam sahada Brunson'a ikili sıkıştırmalar bile getirildi. Nick Nurse bu tarz durumlarda küçük hamleler yapma konusunda mahir bir koç. Fakat bu kadroyla Brunson'ı durdurabilmenin tek yolu ona ikili sıkıştırma getirmek ve topu elinden çıkartmak. Bu noktalarda takımın geri kalanının nasıl hücum edeceği çok önemli olacak. Jalen Brunson kendi skorunu üretmekte oldukça yetkin bir karakter fakat bu seriyi kazanmak istiyorlarsa takımını da oynatmak zorunda. Kemik seslerinin çıkacağı oldukça sert bir eşleşme bizi bekliyor. Knicks'in fizikselliği Sixers'ı oldukça yoracaktır. Milwaukee Bucks, Indiana Pacers geçiş hücumları. Milwaukee Bucks yazın yaptığı Lillard hamlesiyle beklentileri oldukça yükseltmiş ve takım şampiyonluğun en önemli favorilerinden biri olarak gözükmüştü. Özellikle savunmada korkunç gözükmelerine rağmen bir şekilde maçları kazanıyorlardı ve otuza on üçlük dereceyle Doğu'nun tepesindelerdi. O günden sonra sürpriz bir şekilde Griffin'le yollar ayrıldı ve takımın başına Doc Rivers getirildi. Rivers sonrası çıktıkları otuz dokuz maçın sadece on dokuzunu kazanabildiler. Middleton'ın ve son olarak da Giannis'in sakatlıkları, Lillard'ın bir türlü o meşhur Dame Time modunu açamaması ve takımın dış savunmada bir türlü rakiplere çare bulamaması onları sezon başındaki beklentilerden epey uzağa itti. Giannis'in sakatlığı şimdilik serinin büyük kısmını kaçırmasıyla sonuçlanmayacak gibi ama yüzde kaçıyla sahada olacağı elbette belirleyici olacak.
Indiana Pacers ise ligin en enteresan takımlarından biri. Hücum basketbolu ve tempo sevenler için ligde izlemesi en keyifli takım. yüz yirmi nokta beşlik hücum verimlilikleriyle Boston Celtics'in ardından en verimli ikinci hücuma sahipler. Tyrese Haliburton sakatlanmadan önce ligde adeta bir fenomen haline dönüşmüştü ve ligde izlemesi en keyifli oyunculardan biriydi. Pacers iyi bir nüve yakaladığını fark edip bu takas döneminin büyük hamlelerinden birini yaparak Pascal Siakam'ı kadroya kattı. Turner sezonun sonuna doğru biraz daha toparladı ve özellikle McConnell ve Nesmith'ten de iyi bir katkı alıyorlar. Onlar için talihsiz olansa Buddy Hield'ı yolladıktan sonra Benedict Mathurin'in sezonu kapatması oldu. Böylece yüksek tempoyla oynayan bir takım olmalarına rağmen rotasyonları epey daraldı. Tıpkı Giannis gibi Haliburton'un sakatlığı ne durumda olduğu Pacers adına belirleyici. Bu sezon Giannis'in Pacers oyuncularıyla maç topu için yaşadığı o kavga dün gibi aklımızda. Serinin hikayesinde o kavganın da etkilerini bol bol göreceğiz. Normal sezonda biri sezon içi turnuvası olmak üzere toplam beş maçın dördünü Pacers kazandı. Bu serinin çok yüksek skorlarla geçmesi oldukça muhtemel. Indiana'nın hücum gücünden zaten bahsetmiştik. Milwaukee'de ligin en iyi altıncı hücumuna sahip. Savunma verimliliklerinde ise Bucks on dokuz, Pacers yirmi dördüncü sırada. Özellikle Pacers bu hücum gücünün önemli bir kısmını geçiş hücumlarından üretiyor. Keza Giannis'in de en etkili olduğu alanlardan biri geçiş hücumları. Seride çok fazla belirleyici unsur var ancak bu geçiş hücumlarından kim daha büyük verim üretebilecek? Sanki serinin kaderini de bu belirleyecek. Tabii ki seride ana belirleyici Giannis'in kaç maçta oynayacağı. Şu anda ikinci ya da üçüncü maçta dönmesi bekleniyor. Tamamen sağlıklı bir şekilde dönerse İbre tabii ki Bucks'a dönecektir. Giannis'in sakatlıklardan dönme konusunda ne kadar deli olduğunu hatırlayınca erken dönme ihtimali çok da uzak gelmiyor. Cleveland Cavaliers, Orlando Magic. Boyalı alan sayıları. Cavs sezonu kırk sekiz galibiyet otuz dört mağlubiyetle tamamladı ve dördüncü sırayı kaptı. Sezon içinde Garland ve Mobley'i uzun soluklu sakatlıklara kurban verdiler ve Jarrett Allen, Mobley, Mitchell, Garland dörtlüsünü yan yana pek izleyemedik. Özellikle Ocak ayında harika bir periyot geçirmişlerdi ve onda da bu nüve tam olarak birlikte değildi. Zaten Cavs'in temel problemi de bu. Normal şartlarda takımın en iyi oyuncuları birlikteyken daha fazla verim vermelerini beklersiniz ama Cavs'de bu oyuncular genelde birbirlerinin üzerine basıyor. Aslında tam da istedikleri bir eşleşmeyle playoff'lara başlayacaklar ama tünelin sonu o kadar da iyi görünmüyor. Magic'in bu sezonundan bahsederken ilk olarak koç Jamahl Mosley'den başlamak lazım. Orlando'nun play-in yapması bile oldukça şüpheli dururken Mosley önderliğinde sezonu kırk yedi galibiyet otuz beş mağlubiyetle tamamladılar ve beşinci sırada kendilerine yer buldular. İkinci sezonuna geçen Paolo Banchero harika geçirdiği çaylak sezonunun da üzerine çıktı ve All-Star apoletini taktı. Ligin en iyi kısa savunmacılarından Jalen Suggs'a sahipler ve oldukça fiziksel, savunma ağırlıklı bir basketbol oynuyorlar. Franz Wagner bu sezon vitesini biraz daha düşürdü ancak playoff vakti Orlando'nun kilit isimlerinden biri olacak. Orlando'nun tavanı oldukça sınırlı ve kadroya baktığımızda playoff basketbola çok uygun gibi görünmüyorlar. Şu an için bu genç nüvenin playoff tecrübesini tadacak olması bile çok büyük bir artı. Eski zamanların o sert ve savunma ağırlıklı basketboluna özlem duyanları bu seriyi alabiliriz. Ligin etkili savunma takımlarından ikisi karşı karşıya olacak. Üstelik bu iki takımın da bir diğer özellikleri hücumlarının savunmalarının aksine oldukça zayıf ve sınırlı olması. yüz sayının altında doksan ve iki binlerdeki serileri nazire yapan maçlar izlememiz muhtemel. Orlando ligin en az üçlük isabet bulan takımı ve genelde hücumlarını çember etrafında kurdukları baskı üzerinden şekillendiriyorlar.
Cleveland'ın ikiz kuleleri Mobley ve Jarrett Allen'ın nasıl bir performans gösterecekleri oldukça kritik. Serinin doksanlar basketboluna yakın geçeceğini düşünüyoruz. Bu yüzden tıpkı o zamanlarda olduğu gibi boyalı alanı daha efektif kullanan takımın şansı artacaktır. Hatırlatalım, Cleveland normal sezonun son maçında rakip seçmek adına bilerek maç kaybetti. Karma onların karşısında bir şekilde çıkacaktır ama bu seride olur mu pek emin değiliz.